Burası tavan. Kiriş. Kan lekeleri buradan devam ediyor ileriye. Bilemiyorum neyin kanı bu. Bakın. Bakın şöyle. Kan lekeleri. Bazı lekeler böyle şey yapılmış gibi. Sıçramış ve böyle sürtülmüş gibi lekeler var. Enteresan bir şekilde. Bakın şunlar böyle sanki bir şey sürtmüş. Allah'ım gece ben bir de burada yatıyorum ya. <laughs> Ah, gardırobun altından canavar mı çıktı gece? Yoksa bir takım kedisel işler mi var? Ben anlayamadım ki. Şuraya bak. Yarından, yarın benden ses çıkmazsa bir arayın beni ya. <laughs> Şimdi burada da lekeler var. Ve lekeler şurada bitiyor. Duvarda var, yukarılarda. Acaba orada bir şey mi var ya? Yukarıdan aşağı mı indi kız? Eve yarasa falan mı girdi kızım? Tonton? Bu işle bir alakan var mı Tonton? Ha? Ne diyorsun? Sen, senin bir şeyin var mı? Bağlantın var mı konuyla ilgili? Kanlar nereden geldi, her yer kan? Ne diyorsun? Bakın buralarda da var. Her yere sıçramış ya. Bu nasıl fare? Bu fare olamaz da. Bu ne? Kurabiye canavarı mı? Ne lan bu? Gece gece uyuyamayacağım şimdi. Salonda mı yatsam? Gardırop da çok ağır. Çekemem ben şimdi bunu.
Bunlardan hangisi acaba faili meçhul cinayetinin nedeni? Arda! Arda! Arda sen mi yaptın oğlum? Maktul nerede oğlum? Mama yemeği bırak, bir cevap ver. Çeto sen mi yaptın oğlum? Sen peki yaptın mı? Şş. Bam bam. Bak kız, bak oğlum. Sen mi yaptın oğlum? Vallahi hiç cevap yok. Full hızla mama yiyorlar. Bakayım oğlum, sen senden şüpheliyim ben biraz. Sen mi yaptın kızım oğlum? Konu için Müge Anlı'ya mı başvursak? Fare desek ceset yok. Yaralı var desek hiç kimsenin bir kanaması yok. Şöyle tutayım. Arda bak oğlum. Şşt. Sen misin yoksa Çeto? Yaramaz Çeto. Yoksa sen misin Boncuk? Ha? Bak bakayım. Bu mu acaba? Neyse artık. Sırlar dünyası bir durum.